Aziz kardeşlerim, her yolculuk bir niyetle başlar, ancak bu yolculuk öyle bir yolculuktur ki, niyetin içinde zerre kadar dünya olursa, yol yarıda kalır. Sultan Hazreti bizlere her daim şunu hatırlatır. Sofi, kalbini her sabah tazelemelidir. Bu yol, ben Allah'a gidiyorum diyenlerin değil, ben Allah'ın rızasından başka bir şey istemiyorum diyenlerin yoludur. Kazanmanın ilk anahtarı, nefsin tüm oyunlarını bir kenara bırakıp, samimi bir tövbe ile kapıya gelmektir. Tövbe, sadece geçmişteki günahlardan pişmanlık duymak değildir. Tövbe, bir daha o karanlık dehlizlere dönmemek üzere verilen bir sözdür, bir ahittir. Sofi, bu yola girdiği andan itibaren bir talebe olduğunu unutmamalıdır. Talebe, talep edendir. Rabbini arayan, onun rızasını her şeyin üstünde tutandır. Allah'a yakınlık, mesafelerle değil, kalpteki perdelerin kalkmasıyla ölçülür. Bu perdelerin en büyüğü ise benlik perdesidir. İnsan, ben dediği sürece o diyemez. Sultan Hazretlerinin sohbetlerinde vurguladığı en mühim husus, kişinin kendi acziyetini bilmesidir. Kul, ne kadar aciz olduğunu anlarsa, Rabbine o kadar muhtaç olduğunu hisseder. İşte o ihtiyaç hissi, kalpte bir yanış başlatır. Bu yanış, Sofi'nin yakıtıdır. Gerçek kaynaklarda ve Sadat-ı Kiram'ın usulünde buyrulur ki, edep, bu yolun başıdır, ortasıdır ve sonudur. Edep, sadece büyüklerin yanında susmak değildir. Edep, her an Allah'ın huzurunda olduğunun bilinciyle yaşamaktır. Sofi, tek başınayken de, kalabalıklar içindeyken de aynı ciddiyeti taşımalıdır. Kazanmak isteyen Sofi, önce dilini, sonra gözünü, en nihayetinde de gönlünü korumalıdır. Dilini gıybetten, gözünü haramdan, gönlünü ise masivadan, Allah dışındaki her şeyden temizlemeyen bir sofi, ne kadar zikir çekerse çeksin, yerinde sayar. Bu yolda ilk durak ihlas makamıdır. İhlas, yapılan her işi sadece ve sadece Allah için yapmaktır. Bir sofi hizmet ediyorsa, desinler diye değil, zikir çekiyorsa, huzur bulayım diye değil. Sadece Rabbi öyle emrettiği ve onun rızası orada olduğu için yapmalıdır. Eğer bir sofinin gönlünde halk beni görsün, beni övsün düşüncesi varsa, o sofi manevi bir iflasın içindedir. Sultan Hazreti her zaman tevazuyu işaret eder.
Toprak olun buyurur. Çünkü her şey toprağın üzerinde biter, bereket topraktadır. Kibirlenen, dağın zirvesindeki kaya gibidir. Yağmur yağsa da üzerinde hiçbir çiçek açmaz, su üzerinden akıp gider. Ama mütevazı olan sofi, vadi gibidir. Bütün rahmet suları onda toplanır, onda birikir ve ondan bereket yayılır. Allah'a yakın olmanın yolu, onun dostlarına yakın olmaktan geçer. Sultan Hazretlerinin gölgesine sığınmak, aslında Allah'ın rahmetine sığınmaktır. Çünkü onlar, Peygamber Efendimizin varisleridir. Onların kalbi, ilahi feyzin aktığı birer pınardır. Sofi, o pınardan kana kana içmek istiyorsa, bardağını, kalbini düz tutmalıdır. Ters tutulan veya kirli olan bardak dolmaz. Bu yüzden kazanmanın ilk adımı, kalbi kirden, yani hasetten, kin ve nefretten arındırmaktır. Bir mümin kardeşine karşı içinde zerre kadar kötülük taşıyan kişi, Allah'ın huzuruna tam bir samimiyetle çıkamaz. Bu yol, birbirini Allah için sevenlerin yoludur. Aziz kardeşlerim, Sofi'nin bu yolda nefes alması zikirledir. Zikir, kalbin gıdasıdır. Gıdasız kalan bir beden nasıl zayıf düşer ve hastalıklara açık hale gelirse, zikirsiz kalan bir kalp de manevi hastalıklara, yani şüpheye, dünya hırsına ve kasvete mahkum olur. Sultan Hazretleri bizlere her zaman virdin, yani günlük derslerin önemini anlatır. Vird, Sofi'nin Rabbi ile olan randevusudur. Bir sofi için virdini aksatmak, can damarını susuz bırakmak gibidir. Sultan Hazretleri buyurur ki, evladım, zikir sadece dille yapılan bir tekrar değildir. Zikir, kalbin Allah ile uyanmasıdır. Peki, bir sofi zikirle nasıl kazanır? Allah'a yakınlık zikirle nasıl hasıl olur? Bakınız, Sadat-ı Kiram'ın usulünde zikir, kalpteki perdeleri yakıp yıkan bir ateş gibidir. İnsan zikrettikçe, kalbindeki masiva, yani Allah'tan gayrı ne varsa yavaş yavaş yanar ve geriye sadece O kalır. Ancak zikrin meyve vermesi için iki şart vardır. Biri devamlılık, diğeri ise huzurdur. Az da olsa devamlı olan amel makbuldür. Hadisi şerifi, Sofi'nin en büyük düsturu olmalıdır. Bir gün binlerce zikir çekip on gün ara vermek kalbi yorar. Sofi, her gün düzenli olarak sanki son zikriymiş gibi edeple ve abdestli bir şekilde seccadesine oturmalıdır. Sultan Hazretlerinin her fırsatta dile getirdiği gibi, zikir anında huzur çok mühimdir.
Huzur demek, zikir çekerken Allah'ın seni gördüğünü, seni işittiğini ve kalbinden geçenleri bildiğini hissetmektir. Eğer bir sofi diliyle Allah derken aklıyla çarşıyı, pazarı, dünya işlerini düşünüyorsa, o zikir kalbe tam manasıyla nüfuz etmez. Elbette zihin dağılabilir, dünya düşünceleri kalbe hücum edebilir. Ancak sofinin vazifesi, o düşünceleri fark ettiği an tekrar Rabbine dönmektir. İşte bu geri dönüş çabası Allah katında çok kıymetlidir. Allah'a yakınlık bu ısrarlı yönelişle başlar. Gerçek kaynaklarda belirtildiği üzere zikirle beraber murakabe hali de sofinin kazancını artırır. Murakabe, kulun kendi kendini denetlemesidir. Acaba şu an Rabbim benden razı mı? Şu an kalbimde ne var? Sorularını sormaktır. Sultan Hazretleri, sofilerin her anını uyanık geçirmesini arzu eder. Uyanıklık, sadece gözlerin açık olması değil, kalbin gaflet uykusundan uyanmasıdır. Gafil bir kalp, en büyük hazinenin yanından geçer de onu göremez. Ama zikirle nurlanmış bir kalp, kainattaki her zerrede Allah'ın bir tecellisini görür. Yakınlık, işte bu görüşün başlamasıdır. Kazanmanın sırrı, zikri hayata yaymaktır. Sadece tesbih elindeyken değil, iş yaparken, yürürken, insanlarla muhatap olurken de Allah benimle diyebilmektir. Sultan Hazretlerinin yolu, halvet der encümen sırrını taşır. Yani halkın içindeyken bile hak ile beraber olmak. Bir sofi alışveriş yaparken dürüstse bu onun zikridir. Bir sofi bir mazlumun elinden tutuyorsa bu onun virdidir. Zikir, ahlaka dönüşmedikçe sadece bir iddiadan ibaret kalır. Allah'a en yakın olan kul, zikri ahlakına, ahlakı da hayatına yansıtan kuldur. Sultan Hazretlerinin terbiyesinde yetişen bir sofi, lisan-ı hal ile zikretmelidir. Yani onu gören kişi, onun halinden, tavrından ve edebinden etkilenerek Allah'ı hatırlamalıdır. Bu bölümde anlıyoruz ki, zikir sadece bir görev değil, bir aşktır. Aşkla zikreden sofi, mesafeleri saniyeler içinde aşar. Kalp, zikrin nuruyla cilalandıkça, Sultan Hazretlerinin ve sadatların feyzi o kalbe daha rahat akar. Akış başlayınca da kul, Rabbine olan yakınlığın tadını almaya başlar. Bu tadı alan kişi, artık dünyanın sahte zevklerine dönüp bakmaz bile. Aziz kardeşlerim, bir sofinin bu yolda mesafe kat etmesi ve Allah'a yakınlık deryasına dalabilmesi için en büyük engel olan nefis terbiyesini anlaması şarttır.
Sultan Hazretlerinin her daim ifade ettiği gibi, bu yol nefsi şımartma yolu değil, nefsi terbiye ederek ruhu özgürleştirme yoludur. Sadat-ı Kiram'ın usulünde nefis, terbiye edilmemiş bir hayvana benzetilir. Eğer dizginleri onun eline verirseniz sizi uçuruma sürükler, ancak siz dizginleri elinize alırsanız sizi vuslata taşır. Sofi, kazancını bu mücadelede aramadıkça gerçek bir yakınlıktan söz edemez. Nefis terbiyesi, insanın kendi kusurlarıyla yüzleşmesi ve onları tek tek ayıklamasıdır. Sultan Hazretleri buyurur ki, kendi kusurunu gören, başkasının kusurunu görmeye vakti kalmayandır. Gerçek yakınlık, tevazu toprağına ekilen bir tohum gibidir. Ne kadar aşağıya inerseniz, maneviyatınız o kadar yükseğe çıkar. Edep, bu mücadelenin sarsılmaz kalesidir. Edep bir tac imiş nuru hüdadan, giy o tacı emin ol her beladan sözü, Sofi'nin hayat rehberi olmalıdır. Allah'a yakınlık iddia eden birinin edebinde noksanlık varsa, o iddia hükümsüzdür. Sultan Hazretleri, Sofilerin sadece mürşidinin yanında değil, her yerde ve her canlıya karşı edepli olmasını ister. Bir karıncayı incitmekten imtina eden, bir gönlü kırmaktan korkan kalp, Allah'ın tecelligahı olmaya adaydır. Kazanmak isteyen sofi, susmayı öğrenmelidir. Lüzumsuz konuşmak kalbi öldürür, hikmeti yok eder. Dilini koruyamayan, kalbini koruyamaz. Kalbini koruyamayan ise Rabbi ile olan bağını muhafaza edemez. Sultan Hazretlerinin terbiyesinde en büyük ders, lisan-ı hal ile yani davranışlarla örnek olmaktır. İnsanlara sözle değil, edebin ve güzel ahlakınla Allah'ı hatırlatabiliyorsan, işte o zaman bu yolda kazanmaya başlamışsın demektir. Sufiye kaynaklarında mevt-i iradi denilen bir kavram vardır. Yani ölmeden önce ölmek. Bu, nefsin gayrimeşru arzularını öldürüp, ruhu Allah ile diriltmektir. Sofi, başına gelen her olayda Rabbim bana burada ne öğretmek istiyor diye düşünmelidir. Şikayeti terk etmek, rıza makamına giden yolun kapısını açar. Sultan Hazretleri, Sofi'nin başına gelen musibetlere sabretmesini, nimetlere ise şükretmesini bekler. Sabır, acıyı yutmak değil, o acının içindeki murad-ı ilahiyi görebilmektir. Allah'a yakın olan kul, ondan gelen her şeyi baş tacı eden kuldur.
Kendi isteğini Allah'ın isteğinde eriten kişi, gerçek hürriyete kavuşmuştur. Bu hürriyet, nefsin esaretinden kurtulup sadece ve sadece Allah'a kul olma şerefine ermektir. Sofi'nin kazanacağı en büyük mevzi, hiçlik makamıdır. Sultan Hazretleri her zaman biz kimiz ki her şey ondandır diyerek bizlere acziyetimizi hatırlatır. Kendini bir şey sanan yolun başında kalır. Ama kendini kapıdaki bir eşik gibi gören, her gelenin yükünü çeken ve her haline hamd eden Sofi, manevi rütbelerin en büyüğüne ulaşır. Yakınlık, benliğin yok olduğu yerde başlar. Bir mumun güneş karşısında eriyip gitmesi gibi, Sofi de Allah'ın azameti ve Sultan Hazretlerinin feyzi karşısında kendi varlığından geçmelidir. Eğer bir sofi yaptığı ibadetle, çektiği zikirle veya verdiği hizmetle gururlanıyorsa, o hizmet ona yük olur. Oysa gerçek sofi yaptığı her hayırlı işi Allah'ın bir lütfu olarak görür ve "Rabbim beni bu hayra memur etti" diyerek şükreder. İşte bu şuur, insanı arşın gölgesine, Allah'ın özel himayesine yaklaştırır. Bu yolun en büyük kazancı ve Allah'a yakınlığın en kestirme kapısı, muhabbet ve hizmettir. Sultan Hazretlerinin her fırsatta vurguladığı üzere, muhabbet bu yolun bineğidir. Hizmet ise o bineğin azığıdır. Muhabbeti olmayan sofi yorulur, hizmeti olmayan sofi ise yol alamaz. Allah'a yakınlık sadece seccade başında değil, Allah'ın mahlukatına şefkatle bakarken kazanılır. Sadat-ı Kiram'ın yolu bizlere şunu öğretir. Girmek istersen gönüle, hizmet eyle her cana. Bir sofinin kalbi, bir annenin evladına olan şefkati gibi tüm müminlere, hatta tüm yaratılmışlara karşı merhametle dolmalıdır. Sultan Hazretleri buyurur ki, mümin, kendisi için istediğini kardeşi için de istemedikçe kamil bir imana eremez. İşte bu kamil iman, kulu Rabbine en çok yaklaştıran makamdır. Hizmet, nefsin kibrini kıran en tesirli ilaçtır. Sultan Hazretleri, Sofi'nin hizmet ederken kendisini hizmet edilenlerden daha aşağıda görmesini ister. Eğer bir sofi, ben şu hizmeti yaptım, şu kadar kişiye faydam dokundu diyerek içten içe bir üstünlük hissine kapılırsa, kazandığını sandığı o manevi makamı bir anda kaybedebilir. Gerçek hizmet, sağ elin verdiğini sol elin görmemesidir. Allah'a yakın olanlar, hizmeti bir külfet değil, bir nimet ve şeref olarak görenlerdir.
Sultan Hazretlerinin terbiyesinde yetişen bir kişi, dergahın tozunu süpürürken de, bir fakirin karnını doyururken de aynı aşkı duymalıdır. Çünkü bilmelidir ki, hizmet edilen her kalp Allah'ın nazargahıdır. Bir gönüle girmek, Kabe'yi yetmiş kez tavaf etmekten daha hayırlı görülmüştür. Zira Kabe taş binadır, gönül ise Allah'ın tecelli mekanıdır. Muhabbet ise kalbin Allah'a ve O'nun sevdiklerine doğru akmasıdır. Sultan Hazretlerine duyulan muhabbet, aslında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, o muhabbet de Allah Teala'ya açılan bir kapıdır. Sofi, mürşidinin ahlakını sevdikçe o ahlaka bürünmeye başlar. Bu sevgi, insanı uykusuz gecelerde virdine sarılmaya, zor anlarda sabretmeye ve her daim güzel ahlaklı olmaya iter. Sultan Hazretleri buyurur ki, kişi sevdiğiyle beraberdir. Bu beraberlik sadece fiziki bir yakınlık değil, kalbi bir beraberliktir. Dünyanın öbür ucunda da olsa, kalbi Sultan Hazretleri ile atan, onun dertleriyle dertlenen ve onun gösterdiği istikamette yürüyen Sofi, her an vuslat halindedir. Allah'a yakınlık, onun sevdiklerinin kalbine girmekle başlar. Sonuç olarak aziz kardeşlerim, bu yolun sonu vuslattır, yani Allah'ın cemaline ve rızasına kavuşmaktır. Sofi, bu dünya hayatını bir imtihan sahnesi olarak görmeli ve heybesini sadece salih amellerle doldurmalıdır. Sultan Hazretlerinin rehberliğinde yürürken ümitsizliğe yer yoktur. Günahın ne kadar çok olursa olsun, Rabbimizin merhameti ondan daha büyüktür. Önemli olan o kapıdan ayrılmamak, o eteği bırakmamaktır. Sadat-ı Kiram'ın himmeti, Sofi'nin gayreti ve Allah'ın rahmeti birleşince, aşılmayacak engel, varılmayacak makam yoktur. Rabbim bizleri bu yolda sadık eylesin, bizleri ihlaslı sofilerinden eylesin ve Sultan Hazretlerinin gölgesinden, duasından ve nazarlarından bizleri bir an bile mahrum bırakmasın. Allah'a yakınlığın lezzetini alanlardan ve o lezzetle can verenlerden olmayı hepimize nasip eylesin.